Merhaba arkadaşlar, ben Sahap Hoca. Mucize Matematik'e hoş geldiniz. Bu videomda polinom çeşitlerine bakacağız. Önce polinomlarda eşitliğe bakalım. Px ve Qx aynı dereceden iki polinom olmak üzere eşit dereceli terimlerin katsayıları birbirine eşit ise bu polinomlara eşit polinomlar denir. Arkadaşlar, eşit dereceli terimlerin katsayıları birbirine eşitten kastedilen şu. Mesela eğer bu iki polinomun x küplü terimleri varsa bu x küplü terimlerin katsayıları birbirine eşit olmalı. Eğer bu iki polinomun x kareli terimleri varsa x kareli terimlerin katsayıları da birbirine eşit olmalı. Eğer bu iki polinom birbirine eşitse ve x'li terimleri de varsa bu x'li terimlerin katsayıları da birbirine eşit olmalı. Ve yine bu iki polinom madem birbirine eşit varsa sabit terimleri de yine birbirine eşit olmalı. Örneğimize bakalım. Px ve Qx polinomları veriliyor. Px ile Qx polinomları birbirine eşit olduğuna göre A, B, C'nin toplamı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, madem Px polinomu ile Qx polinomu birbirine eşit, o halde x kareli terimlerin katsayıları da birbirine eşit olmalı. X'li terimlerin katsayıları da birbirine eşit olmalı. Sabit terimleri de yine birbirine eşit olmalı. Önce x kareli terimlerinden başlayalım. Px polinomundaki x karenin katsayısında a var. Qx polinomunda x karenin katsayısında da b eksi bir var. İşte yukarıdaki Px'teki a, Qx'teki b eksi bire eşit olmalı. Yine Px polinomunda x'in katsayısında eksi b var. Qx polinomunda x'in katsayısında da artı dört var. Eksi b ile artı dört birbirine eşit olmalı. Buradan b'nin değerini eksi dört buluruz. Sonra Px polinomundaki sabit terimle Qx polinomundaki sabit terim de yine birbirine eşit olmalı. Yani on üç ile c eksi iki birbirine eşitse eksi iki bu tarafa aldığımızda c'nin değerini on beş olarak buluruz. Arkadaşlar, bize A, B, C'nin toplamı sorulmuş. B'nin değerini bulduk. C'nin değerini bulduk. B'nin eksi dört değerini şu denklemde yerine yazarsak A'nın değerini de eksi dört eksi bir daha eksi beş olarak buluruz. A'nın değeri eksi beş, B'nin değeri eksi dört ve C'nin değeri on beş. Eksi beş ile eksi dördü topluyorum. Eksi dokuz. Eksi dokuz artı on beşin sonucu altıdır. Sıradaki sorumuza bakalım. Px polinomu ile Qx polinomları veriliyor. Px polinomu ile Qx polinomu birbirine eşit olduğuna göre M artı N artı K toplamı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, Px polinomu ile Qx polinomunu eşitlemeden önce Px polinomunda bir düzenleme yapmamız gerekir. Nedir o düzenleme? Şuraya dikkat ederseniz Px polinomunda x kare artı m ile x artı bir birbiriyle çarpım durumda olduğu için burada dağılma özelliğini kullanarak bir düzenleme yapmamız gerekir. Peki nasıl yapacağız dağılma özelliğini? Arkadaşlar önce x kare ile x'i çarpıyorum. X küp olur. Sonra x kare ile biri çarpıyorum, artı x kare olur. Sonra m ile x'i çarpıyorum, artı mx olur. Ve m ile biri çarpıyorum, artı m olur. Dağılma özelliğini kullandıktan sonra yediyi ekliyorum. Böylece Px polinomu düzenlenmiş oldu. Arkadaşlar Px polinomu ile Qx polinomu madem birbirine eşit, aynı dereceli terimlerin katsayıları da ne olmalı? Birbirine eşit olmalı. Önce x küplü terimlerle başlıyorum. Px polinomunda x küpün katsayısına bir, katsayısına bir var. Qx polinomunda x küpün katsayısına bir var ve bunlar zaten birbirine eşit. Diğer terimlere geçiyoruz. Px polinomunda x karenin katsayısında da bir var. Qx polinomunda x karenin katsayısında ise n artı üç var. Dolayısıyla Px polinomundaki x karenin katsayısı olan bir ile Qx polinomundaki x karenin katsayısı olan n artı üç birbirine eşit olmalı. Artı üçü sol tarafa alırsak eksi iki eşittir n olur. Demek ki n'nin değeri eksi ikidir. Sonra x'li terimlere bakıyoruz. Px polinomunda x'in katsayısında artı m var. Qx polinomunda x'in katsayısında eksi beş var. Dolayısıyla Px polinomundaki artı m ile Qx polinomundaki eksi beş birbirine eşit olmalı. M'nin değeri eksi beşe eşit olur. Sonra Px polinomundaki sabit olan terimle Qx polinomundaki sabit olan terim de birbirine eşit olmalı. Yani m artı yedi ile k birbirine eşit olmalı. Arkadaşlar buradan m'yi eksi beş bulmuştuk. Eksi beşi getirip burada yerine yazdığımızda eksi beş ile yediyi topluyorum, iki buluyorum. Demek ki k'nın değeri kaçtır? ikidir. K'yı da bulmuş olduk. M artı n artı k'nın toplamını bulurken m'nin değerini getirip yerine yazıyorum. Eksi beş. N'nin değerini eksi iki bulmuştuk. Onu da yazıyorum. K'nın değerini de artı iki bulduk. Buradaki eksi iki ile artı iki birbirini yok edeceği için sonuç eksi beş olur. Sıradaki sorumuz dört x artı yedi bölü x kare artı x eksi altı eşittir a bölü x artı üç eksi b bölü x eksi iki olduğuna göre a eksi b farkı kaçtır? Arkadaşlar şu eşitliğin sağ tarafında a'nın paydasına x artı üç, b'nin paydasına x eksi iki olduğundan önce paydalarını eşitlememiz gerekir. Yani a'nın paydasını x eksi iki ile b'nin paydasını da x artı üç ile eşitleyeceğiz. Peki ne olur ortak paydamız? A'nın paydasına yazdığımız x eksi iki ile b'nin paydasına yazdığımız x artı üçün çarpımından oluşur. Peki arkadaşlar X eksi iki ile x artı üçü dağılma özelliğini kullanırsak bunu x kare artı x eksi altı olarak buluruz. Pay kısmını yazarken a ile x eksi ikiyi çarpıyorum. Arada eksi var. B ile x artı üçü çarpıyorum. Arkadaşlar bu iki eşitliğin paydaları eşit olduğuna göre pay kısımlarından ne olmalı? Birbirine eşit olmalı. Yani dört x artı yedi ile a parantezinde x eksi iki eksi b parantezinde x artı üç birbirine eşittir. Arkadaşlar buradan bakın dikkat ederseniz a'nın katsayısında x eksi iki, b'nin katsayısında da x artı üç var. Eğer ben x yerine iki yazacak olursam buradaki ifade sıfır olacağından dolayı a'yı yok etmiş oluruz. A'yı yok edince b'nin değerini bulmuş oluruz. Peki x yerine iki yazalım. dört ile iki çarpıyorum sekiz artı yedi eşittir. X yerine iki yazdığımızdan dolayı burası sıfıra dönüştü. Eksi b çarpı x yerine iki yazdığımız için şurası da beş olur. Yani sekiz ile yedinin toplamı olan on beş ile eksi b ile beşin çarpımı olan eksi beş b birbirine eşitse her tarafı eksi beşe bölersek b'nin değerini eksi üç buluruz. Sevgili arkadaşlar şimdi de b'yi yok ederek a'yı bulmaya çalışalım. Peki b'yi nasıl yok ederiz? Burada x artı üç çarpanı olduğundan dolayı x yerine eksi üç yazarsak burası sıfıra dönüşür. Demek ki x yerine ne yazacağız? Eksi üç yazacağız. Eksi üç yazalım. dört eksi üç, eksi üçü çarpıyorum eksi on iki artı yedi eşittir. A katsayısında x yerine eksi üç yazarsak eksi üç, eksi iki, eksi beş yapar. X yerine eksi üç yazdığımız için burası ne oldu? Yok oldu. Arkadaşlar eksi on iki ile yedi topluyorum. Eksi beş eşittir. A ile eksi beşi çarpıyorum. Eksi beş a ve her tarafı eksi beşe bölersek a'nın değerini de bir buluruz. Bize ne sorulmuş? A eksi b farkı sorulmuş. A eksi b'de a yerine bir eksi b yerine de eksi üç yazarsak iki işaret yan yana gelirse çarpılacağı için aradaki işaret artı olur. Solunda bir, sağında üç olduğundan sonucu dört buluruz. Çıkmış bir soruyla konumuza devam edelim. Her x gerçel sayısı için iki x eksi dört eşittir ax parantezinde x eksi bir artı bx parantezinde x artı bir artı c parantezinde x kare eksi bir olduğuna göre A B C çarpımı kaçtır? Sevgili arkadaşlar bu tarz soruları çözerken bir önceki soruda olduğu gibi şimdi biz burada A B C'yi bulmaya çalıştığımız için birilerini yok edip ötekinin bulunmasını sağlayan uygun değerleri bizim bulup bu denklemde yerine yazmamız gerekiyor. Mesela x yerine eksi bir yazacak olursak. X yerine eksi bir yazacak olursak burası eksi iki, eksi dört eşittir. X yerine eksi bir yazdığım için şurası eksi a'ya dönüşür.
X yerine eksi bir yazdığım için yanındaki çarpan eksi ikiye dönüşür. X yerine eksi bir yazdığımız için şurası sıfır olduğundan dolayı bu ifadenin tamamı yok oldu. X yerine eksi bir yazdığımız için eksi birin karesi bir. bir eksi birin sonucu sıfır olduğundan dolayı bu ifadede ne, ne oldu? Yok oldu. Demek ki x yerine eksi bir yazmakla hem b'yi hem c'yi yok ettik. A'nın bulunmasını sağlayacağız. Şimdi eksi iki ile eksi dördü topluyorum. Eksi altı eşittir. Eksi a ile eksi iki çarpıyorum iki a ve her tarafı ikiye bölersek a'nın değerini eksi üç buluruz. Bu sefer arkadaşlar başka bir uygun değer yazarak başka bir bilinmeyeni bulmaya çalışalım. Mesela x yerine sıfır yazacak olursak. iki ile sıfır çarpıyorum, sıfır eksi dört eşittir. X yerine sıfır yazdığımız için şu ifade bakın sıfır olur. Bu ifade yine sıfır oldu. X yerine sıfır yazdığımız için sıfırın karesi sıfır, sıfır eksi birin sonucu eksi bir, c ile çarpımı eksi c olur. Eksi dört eşittir eksi c'den c'nin değerini de ne bulduk? dört bulduk. Arkadaşlar başka bir uygun değer yazarak bu sefer b'nin bulunmasını sağlayalım. X yerine bir yazacak olursak bakın iki ile biri çarpıyorum iki, eksi dört eşittir. X yerine bir yazdığımız için bir eksi bir sıfır olduğundan dolayı bu sefer şurası sıfır oldu. X yerine yine bir yazdığımız için birin karesi bir, bir eksi birin sonucu sıfır olduğundan dolayı şu ifade sıfır olur. X yerine bir yazdığımız için b ile birin çarpımı b, yanındaki çarpan da iki olur. Demek ki iki eksi dördün sonucu eksi iki ise iki b'den b'nin değeri de kaç bulunur? Eksi bir bulunur. Arkadaşlar bize A, B, C'nin çarpımı sorulduğundan A'nın değerini eksi üç bulmuştuk. B'nin değerini eksi bir bulmuştuk. Ve C'nin değerini de dört bulduk. Bu üç sayının çarpımı eksi ile eksinin çarpımı artı olduğundan üç, bir ve dördün çarpımından on iki buluruz. Sıradaki sorumuz her x gerçel sayısı için ax üzeri dört artı bx küp artı cx kare artı dx artı e eşittir x kare eksi bir çarpı px kare artı qx artı r artı iki x eksi bir olduğuna göre a, c, e'nin toplamı kaçtır? Sevgili arkadaşlar bakın buradaki px kare artı qx artı r'yi yok etmek için x yerine bir de yazabiliriz. Eğer bir yazarsak birin karesi bir eksi bir sıfır olacağından dolayı bu ifadenin tamamı yok olur. X yerine eksi bir de yazarsak eksi birin karesi bir, bir eksi birin sonucu sıfır olduğundan sıfırla bu ifadenin çarpımı sıfır olur. Demek ki x yerine bir ve eksi bir yazarak şu ifadeyi yok etmiş olacağız. Önce bir yazalım. X yerine bir yazarsak burada birin dördüncü kuvveti bir, a ile çarpımı a olur. Artı birin küpü bir, b ile çarpımı b olur. Artı birin karesi bir, c ile çarpımı c olur. Artı bir ile d'nin çarpımı d artı e eşittir. Bu ifade yok oldu. X yerine bir yazdığımız için iki eksi birin sonucu birdir. Sonra x yerine eksi bir yazalım. Arkadaşlar x yerine eksi bir yazacak olursak eksi birin dördüncü kuvveti bir. bir ile a'nın çarpımı a olur.
Eksi birin küpü eksi bir, b ile çarpımı eksi b olur. Eksi birin karesi bir, c ile çarpımı artı c olur. Eksi bir ile d'nin çarpımı eksi d ve artı e eşittir. X yerine eksi bir yazdığımız için şu ifade yine yok oldu bakın. Çünkü eksi birin karesi bir, eksi bir sıfır olduğundan bu ifade yok etti. X yerine eksi bir yazarsak iki ile eksi birin çarpımı eksi iki, eksi iki, eksi bir daha eksi üç olur. Şimdi elde ettiğimiz bu mavi denklemle kırmızı denklemi taraf tarafa toplarsam yukarıdaki artı b aşağıdaki eksi b ile yok olur. Yukarıdaki artı d aşağıdaki eksi d ile birbirini yok ederler. iki tane A var, iki tane C var, iki tane de E var. Demek ki ikişer tane A, C, E olduğundan iki parantezini alabiliriz. bir eksi üçün sonucu da eksi ikidir. Ve her tarafı ikiye bölersek aradığımız A artı C artı E'nin sonucu eksi bir olur. Şimdi de sabit polinom ile sıfır polinomuna bakalım. Sevgili arkadaşlar, A sıfırdan farklı bir reel sayı olmak üzere Px eşittir A şeklindeki polinomlara bir sabit polinom deriz. Şimdi dikkat ederseniz burada Px eşittir A polinomunda eşitinde herhangi bir x çarpanı bulunmadığından x yerine ne yazarsanız yazın sonucu hep A bulursunuz. Buradaki A sıfırdan farklı bir reel sayı. Örneğin Px eşittir üç polinomu sabit bir polinomdur. Neden? Çünkü burada x çarpanı olmadığından x yerine ne yazarsanız yazın sonucu hep üç bulursunuz. X yerine bir yazalım, P bir eşittir üç olur. X yerine iki yazın, P iki eşittir üç olur. X yerine K yazın, P K eşittir üç olur. Neticede x yerine ne yazarsanız yazın sonucu hep üç olur. Arkadaşlar sabit polinomlarda herhangi bir polinomun sabit polinom olması durumunda eğer o polinomda x kareli terim varsa bunun katsayısını sıfıra eşitlememiz gerekir. X'li terimler varsa o x'li terimlerin katsayılarını da sıfıra eşitlememiz gerekir. Varsa x küplü terimler onların katsayılarını da sıfıra eşitlememiz gerekir. Yani sabit terim dışındaki tüm x'li terimlerin katsayılarını sıfıra eşitlememiz gerekir ki polinomumuz sabit polinom olsun. Şimdi sıfır polinomuna bakalım. Px eşittir sıfır şeklindeki polinomlara da sıfır polinom denir. Ha, sabit polinomda sabit terim dışındaki her şeyi sıfıra eşitlememiz gerektiği, gerekiyordu. Sıfır polinomunda sabit terimi de sıfıra eşitleyeceğiz. Yani tüm terimlerimizin katsayıları sıfıra eşit olmalı ki bu polinomumuz sıfır polinomu olsun. Şimdi bunu örneklerde görelim. Px eşittir a eksi üç x kare artı a artı b eksi beş x artı a çarpı b polinomu sabit polinom olduğuna göre P sekiz kaçtır? Sevgili arkadaşlar, madem Px polinomu sabit bir polinom, sabit terim dışındaki tüm terimlerin katsayılarını sıfıra eşitlememiz gerekir. Yani x karenin katsayısı olan a eksi üçü de sıfıra eşitleyeceğiz.
X'in katsayısı olan a artı b eksi beşi de sıfıra eşitleyeceğiz ki tüm x'li terimler yok olunca sadece sabit terim kalır. Sadece sabit terim olan polinomlara da sabit polinom deriz. Arkadaşlar buradaki a eksi üçü sıfıra eşitleyebilmek için a yerine üç yazmamız gerekir. A yerine üç yazınca üç artı b eksi beşin sonucu da sıfır olmalı. üç eksi beş eksi ikidir. Bu eksi iki diğer tarafa artı iki olarak göndeririz. B'nin değerini de iki buluruz. A'nın değerini üç bulduk. B'nin değerini iki bulduk. Bulduğumuz bu değerleri polinomda yerine yazarsak Px polinomu A yerine üç yazdığımızda burası bakın sıfır oldu. A yerine üç, B yerine iki yazınca şurası da sıfıra eşit oldu. A yerine üç, B yerine iki yazınca üç ile ikinin çarpımı altıdır. Demek ki polinomumuz altı polinomuna eşittir. Arkadaşlar artık bundan sonra x yerine ne yazarsanız yazın sonucu hep altı bulursunuz. Bize P sekizi sorduğundan x yerine sekiz de yazarsanız P sekiz de altı olur. Sıradaki örneğimiz m ve n birer doğal sayı olmak üzere Px eşittir m küp x kare eksi sekiz x kare artı n kare eksi dokuz polinomu sıfır polinom olduğuna göre m artı n toplamı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, madem Px polinomu sıfır polinomuysa hem x karenin katsayısı varsa eksili terimlerin katsayısı varsa sabit terimlerinin tamamı ne olmalı? Sıfıra eşit olmalı. Önce Px polinomunda bir düzenleme yapalım. Arkadaşlar Px polinomunu düzenlerken dikkat ederseniz burada da x kareli terim var. Burada da x kareli terim var. X kare parantezini alırsak buradaki x karenin katsayısından m küp eksi buradaki x karenin katsayısında da sekiz var. X kare parantezini aldıktan sonra yanında n kare eksi dokuz da yazıyoruz. Arkadaşlar bu polinom sıfır polinomuysa hem x karenin katsayısı olan m küp eksi sekiz sıfıra eşit olmalı hem de sabit terimi sıfıra eşit olmalı. X karenin katsayısı olan m küp eksi sekiz eşittir sıfır olursa buradan eksi sekizi diğer tarafa attığımızda m'nin küpü eşittir sekiz buluruz. Ve ikinin küpü sekiz olduğundan m'nin değeri iki bulunur. Sonra n kare eksi dokuz eşittir sıfır ise sıfır ise eksi dokuzu diğer tarafa gönderiyorum. N'nin karesi eşittir dokuz olur. Arkadaşlar m ve n birer doğal sayı olduğundan hangi doğal sayının karesi dokuzdur? üçün karesi. Dolayısıyla n de ne olur? üç olur. Bize m ile n'nin toplamı sorulduğundan iki ile üçü topluyorum ve beş buluyorum. Evet arkadaşlar, çıkmış bir soruyla dersimizi bitirelim.
Px ikinci dereceden bir polinom, Qx eşittir k sabit bir polinom olmak üzere Px artı Qx eşittir iki x kare artı üç, Pqx eşittir dokuz eşitlikleri veriliyor. Buna göre K'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, madem Qx eşittir K şeklindeki bir polinomdur, bu iki eşitlikte de Qx gördüğümü iki yere de ne yazacağım? K yazacağım. Evet, üsttekinde yazalım. Px artı K eşittir iki x kare artı üçten K'yı diğer tarafa gönderdiğimizde Px polinomunu iki x kare artı üç eksi K şeklinde bir polinom olarak buluruz. Alttakinde eğer Qx yerine K yazacak olursak P K eşittir dokuz olur. Arkadaşlar P K eşittir dokuz demek şu Px polinomunda x yerine K yazdıktan sonra elde edeceğiniz sonucun dokuza eşit olması demektir. O halde x yerine K yazalım. iki K kare artı üç eksi K'nın sonucu kaç olacakmış? dokuz olacakmış. Şimdi bu dokuzu sol tarafa aldığımızda iki K kare eksi K'yı öne alalım. üç bu dokuz eksi olarak geleceği için üç eksi dokuzun sonucu eksi altı eşittir sıfır. İkinci dereceden denklemini elde etmiş oluruz. Arkadaşlar elde ettiğimiz bu ikinci dereceden denklemimiz K'ya bağlı olduğundan bize K'nın alabileceği değerler toplamı sormakla aslında K bir ile K ikinin toplamını sormuştur. Peki hatırlayın, ax kare artı bx artı c ikinci dereceden denkleminde denklemin kökler toplamı neydi? X bir artı x iki eksi b bölü a idi. Yani x'in katsayısının eksilisinin x karenin katsayısı olan a'ya bölümüydü. Şimdi buradaki x'i temsilen kim var? K var. Dolayısıyla K bir ile K ikinin toplamı eksi b bölü a'dan. Zaten formülün bir eksisi var. Bir de k'nın önünde eksi olduğundan dolayı eksi ile eksinin çarpımı artı bir bölü buradaki a dediğimizde k karenin katsayısı olan ikidir. Demek ki k'nın alabileceği değerler toplamı olan K bir ile K iki bir bölü ikidir.